Arkadaşlar bugün sizlerle beraber Rivals'ın yeni bir bölümüyle karşınızdayım.
Himos.
Evet arkadaşlar, Rivals'ın ikinci bölümüyle hemen buradan oyna diyorum. Buraya basıyorum. Ondan sonra buradan maça girince ben geliyorum.
A few moments later.
Evet arkadaşlar, şu anda maçımız başlıyor. dört, üç, iki, bir ve let's go. Evet, anahtar verdi bu arada, güzel. Maşallah, çok levelime uygun bir yani. Aradaki level farkına bak. Güzel, bizim map'imiz geldi. Buradan abi zınk and zınk and zınk. Sonra buna basıyorsun. Dün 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 dün. Selamun aleyküm hemşerim. Memleket nere? Zınk hop. Pompalı mı? Sen cidden gerçek bir Rivals oyuncusu değilsin dostum. Gerçek bir Rivals oyuncusu pompalıyla oynamaz. Sen bir eziksin. Hop. Hop. Bak pompalını ama. Beni çok gıcık eden silahlardan biri abi. Pompalı, keskin nişancı. Bir de şey, e, ne onun ismi? Yani bir de R P G. Ama R P G'yi kimse sevmiyor büyük ihtimalle ya. Oğlum adama gelir gelmez headshot'ı ne güzel koydum ya. Hop. Allah. Lan git. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Koş. Cirot, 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 cirot. Acı. Yenile. Ah be. Lan yenileyemedim lan. Daha erken halletseymişim aslında olabilirmiş. Ulan Bell. Abi bak kafadan iki kez. Abi cana bak. sekiz canı var adamın abi, dalga geçiyorsun ya. Abi yok böyle bir şey, zınk zınk. Tamam. Abi bak artık çünkü böyle bana geldi, biraz sinirlendirdi beni arkadaş.
Yani abicim. Bilmiyorsan girme oyuna. Yatacaksın aşağı. Yapacak bir şey yok. Hep havadan gidiyorum. Bu sefer buradan gitsem mesela.
Bakıyorsun öyle yine mağrur, bir kere de gül.
Allah. Bak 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 bak. Gördün mü? Yeniliyor ya, hemen R P G çekmiş. Abicim ben biliyorum işte ya. Bak yine. Abi hep gıdım canlarla kurtuluyorum. Madem sen onu seçersin, ben de bunu seçerim abicim. Yapacak bir şey yok yani. Kaşınırsan. Neredesin? Vay senin. Abi bak ben R P G'yi sevmiyorum ya. Abi bu nasıl bir büyük şey ya. Adamın yaptığı ayara bak. Ya, ben şimdi. Mesela abi bak benim oyunum şu an o R P G yüzünden mahvoldu. Ben şikayetçiyim mesela şu an. Abi. Lan headshot atamıyorum adama. Aman. Neredesin ya? Ya abi şaka gibi ya.
Flashback.
Bilmiyorsan girme oyuna. Abi sen tam bir R P G çocuğusun ya. Ya yürü git buradan ya. yüz on levelde o gıcık şeyle kastım. Bak bunu da o R P G ile kastım. Ben biliyorum. Ahlaksızlık bu kadar da olmaz ya. Evet. Abicim zaten kimsenin geldiği yok. Ben bir içecek doldurup geleyim en iyisi.
One eternity later. A few moments later.
Abi adam geldim de bu niye benimle gelmedi lan? Gel. Heh şöyle ya. Gel abicim arenaya ya. Telefondan al işte. Ondan sonra diyorlar nasıl yeniyorsun ha? Telefondan yeniyorsun. Oha o ne oğlum? Ne diyorsun ya? Bir şeyler söylüyor ama ben anlamıyorum. Bak bir R P G'ci var sunucuda. Olsun. Oo. Sana bir şey diyeyim mi? Bu bizi zorlayacak. Kalkanı var, taramalıları engelleyebilir. Sıkıntı. Bu bize sıkıntı çıkaran bir arkadaş olacak galiba.
Abo!
Bu maç. Kankacığım sen beni bulursan öldürürsün. E öl artık, kaç canın var? Bir de bak ben bunun arkasından vuramıyorum bak. Kalkan şey yapıyor, engelliyor vurduğum mermilere. Ya bende de var da ben bu bombayla falan uçtuğum için pek kullanmıyorum. Adam <laughs> maçı bıraktı birader. Adam maçı bıraktı ya. Maalesef kardeşim ama olması gereken bu. Abicim ezbin yani. Ya yine mi telefon ya? Abi istemiyorum telefon ya. Telefondakiler çok ez oluyor genelde. Videonun havası çıksın şöyle güzel pro biri gelsin. Baba Pro X X large biri gelsin ya. Zınk. O aşağı atladı. İşte bak telefon zararları abicim. Telefondan oynamanın zararları, adam kamerayı döndürene kadar öldü zaten. Abicim bak dedim ben, direkt oyundan çıkıyor adamlar işte. Yani beleş ezbin veriyorlar bana. Abi ben buradan bir üçlük yapıştırırım. Abicim attın en güzel şeyi, attın. Zınk. Oha! Oha! Üçünden de mitik mi? Adamlar hile diyecek şimdi. Ne yapıyorsun diyecek.
One eternity later.
Evet. Zınk. Allah. Hayır ya.
Dondurucu silah kullanıyor. Aa, kendi de dondurdu. Tamam. Yeter abicim ya. Şu buz şeyini kullanma ya. Yok, bu sefer olduğu yere uçurdum. Bizim hemen şuradaydı. Ne oldu lan? Ben az önce yirmi merminin birini bile tutturamadım. Bu ya. Oha be. Ya bunu da yapma be. Uzi kit ne ya? Vallahi ya. Ya Uzi kit ne? Ne Uzi ne? Abi abarttılar iyice ya. Tamam R P G falan. Sniper kit diyorlar. Yeter abi ya. Ben ben ben, ben ne ne ben What the Hile lan? Gerçi yok ya. Kullanabilir, doğru. İki mermili pompalı kullandı ya az önce. Dedim hem A V M hem pompalı da o kısa geldi aklıma. Bir an hile diyecektim. What the fuck? Neredesin oğlum? Dur, elli vurdu çok bile. elli vurdu çok bile. Okay. Oo, ne güzel oynuyor. Abicim. Kaç canın var? Öl artık. Yani G G. Yani güzel oyundu diyor adam. Heh. Adam bataklı reis. Orada bir şey oldu. Sinirlendi gibi. Bu map niye şimdi? Hı? Abi niye aniden map döndürüyorum ben onu şey yapıyorum şu an. Neyse. What? Ya? Adam nerede?
Ya. Ya neredesin? Aa adam. Aha. Tamam. Güzel. Ya videoyu çok uzun yapmak istemiyorum da bayağıdır da video uzun video atmadığım için diyorum şu an. Allah. Bu adam da benim gibi bu arada ya. Beyzen Jet gibi çıkıyor. Geleceğim oraya da. O ne almam ha? Neredesin? Geleceğim geliyorum. Dün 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 dün. Zınk. Aha gördüm o sefer. Ulan dibindeyim be. Taramalı alsan öldüreceğim. Abi benim kol desem çok iyi oldu. Zınk. Oha. Bak gördün mü? Mesela abi işte yenilmeye yaklaştığı anda direkt başlıyor kullanmaya. Abicim madem kötü oynuyorsun niye oynuyorsun? Bak bir de telefondan oynuyor. What the hell man? Oo, çok kötüydü. Hayatım oyun boyunca attığım en kötü spreydi bu arada. What the? <laughs> Ne oluyor? Yok. Bu ne lan? Oha. Yalnız bir şey değil mi? Çok iyi lan. Korkuyor. Tamam sen oha yüz altmış level. <laughs> Video başında demiştim güzel bir adam gelsin diye, geldi vallahi. Videonun havası çıksın şöyle güzel pro biri gelsin baba, Pro X X large biri gelsin ya. Hadi bakalım alabilecek miyiz acaba? Abi al işte.
Oğlum kol, what the hell? Bir kol desenine bak oğlum, çok güzel gözüküyor lan. Geosinir bir şey değil mi Geosinirler? Ne oluyor lan? Bu adam bayağıdır oynuyor. Desenle. Ooo. O ne A V M desenine bak. Bu adam Robux yatırmış yani. Yani keşke ben de yatırabilsem, ben fakirim. Zenk Allah belanı çalar. Oha. Karambit oğlum, çok güzel desenleri var lan adamın. Öl, lütfen öl, lütfen öl ya. Bir de kalbimin durma sesi geliyor yalandan. Abicim hadi hadi hadi. Uçma.
Savaş ilanıdır.
Oha oha. Abi harbi çok iyi bir rakip geldi. Bu ne oğlum? Adama dokunamadan ölüyorum zaten. Bu ne? Ut. Ya proluktan mı bilmiyorum da abi. Biraz fazla pro ya. Ya da hile, bilmiyorum, ikisinden biri. Gel bir dakika. Bir dakika bir dakika. Eh, wait. I am eh, one four. Give me gift. Seni yenersen bana gift verir misin? Maça gitti ya. Arkadaşlar ben fakirim, benim gift alacak param yok. Büyük ihtimalle beni vuran hile.
Lan, lan oğlum girsene, videoyu bitireceğim. Oğlum girsene. Evet arkadaşlar, bu videoluk da bu kadardı. Eğer daha çok Rivals videosu istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Sağlıcakla kalın. Bye bye.